Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İkinci cilt 107. sayfa arkadaşlar. Önce bir şey hatırlatmak istiyorum. İsmail Ağa Camii yıkıkken, yani eskiden Osmanlı zamanında Şeyhülislam İsmail Efendi Kuddise Sırruhu zamanında yapılmış ama ondan sonra yıkılmış, kubbesi devrilmiş, mezarlıklar yıkılmış, medrese bölümü yıkılmış. Ali Haydar Kuddise Sırruhu Tekke Camii'nde biliyorsunuz, Es-Seyyid İsmail Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri'nin olduğu camide, Kırmızı Kilisenin üstünde, bilenler biliyor. Orada vazife yaparken zuhuratta görüyor, İsmail Ağa Camii'nin mezarlığından bir el çıkıyor. İsmail Efendi Hazretleri'nin eli çıkıyor. Diyor ki bu camiyi daha ne zaman yapacaksınız? Ondan sonra Ali Haydar Efendi tarafından, ihvanları tarafından bu cami yapılıyor ve oraya ilk vazifeli olarak kim getiriliyor? Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu. Ve Efendi Hazretlerimiz oraya vazifeye getirildiğinden bugüne kadar, bugüne kadar orada her sabah mektubat okunur arkadaşlar. Her sabah. Her sabah, yaklaşık 50 seneden bahsediyorum. Her sabah İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu Hazretlerinin mektubatı okunur. Bir gün Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu bir cenaze mi olmuş veya bir yerde bir şey olmuş, geceden gitmişler ve o sabah mektubat okunmamış İsmail Ağa'da. Geldikten sonra Efendi Hazretleri sormuş ihvanlara, dün mektubat okundu mu? Okunmadı. Peki bir değişiklik oldu mu? Demişler ki Efendi Hazretleri, bir tane zat geldi, şöyle beyaz sakallı, kısa boylu, Efendi Hazretleri'ne benzeyecek bir tipte. Bir zat geldi ve dedi ki, Mahmut nerede? Sizi sordu. Efendi Hazretleri buyurmuş ki, o İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu idi, bana bozuk atmak için geldi dedi. Bir gün mektubat okunmadı diye. Onun için arkadaşlar, Allah rızası için bakın, Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu, İsmail Ağa'da bu adettir, şöyle adettir. Bütün camilerde mukabeleler namazdan sonra okunur.
İsmail Ağa'da namazdan önce okunur. Niye biliyor musunuz? Efendi Hazretleri buyurdu ki ben geliyorum camiye, camiden sonra çıkmam gerekiyor. Oturup mukabele dinleyecek vaktim olmuyor meşguliyetinden dolayı. Ama Kur'an okunan yerden ben çıkamam diyor yani. Kur'an okunan, şimdi camide namazdan sonra mukabele başlasa Efendi Hazretleri çıkamayacak dışarıya. Kur'an okunan yerden ben çıkamam diyor. Kur'an okunan yerden nasıl çıkayım ben? Onun için namazdan önce okunur, namaza kadar biter 60 şerifler. Çünkü namazdan sonra çıkanlar Kur'an okunurken çıkmasınlar diye. Anlıyorsunuz değil mi burayı ya? Onun için bir yerde hadis okunuyorsa, bir yerde mektubat okunuyorsa, bir yerde Kur'an okunuyorsa bunu bitirmeden çıkmayın arkadaşlar. Vesselam. Şimdi mektuba geçiyorum. Evet. El Mektubur Rabi'u ve Sittüne 64. mektup. İkinci ciltte 64. mektup. Kime yazılmış? İlâ Muhammed Mü'min veledil merhum el Havace Ali Can. Ali Can hocanın merhum Hoca Ali Can'ın oğlu Muhammed Mü'min'e yazılmış 64. mektup. Ne hakkında? Fi beyani, şunun beyanında, ennehu şan yenbagî lazımdır. Ne lazımdır? En la yudîka, daraltmamak lazımdır. Neyi? Es-sadra, göğsü daraltmamak lazımdır. Çok sıkılmamak lazımdır. Neden? An televvünül ahvali, hallerin değişmesinden, durumların değişmesinden, başına gelen musibetlerden veya kulağına gelen haberlerden göğsü daraltmamak lazımdır. Daha ve ademe husulil amali, emellerin hasıl olmaması, yani bir takım isteklerinin yerine gelmemesi, öyle istekler ki ed-dünyeviyeti deniyeti, alçak olan dünyanın bir takım bu dünyalık isteklerin yerine gelmemesinden dolayı kalbini yapmamak lazım, daraltmamak lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın ismi şerifiyle teberrük ederek, bereketlenerek başlarım buyuruyor. Sellemekumullahu subhanehu, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allahu Teala sizleri kurtarsın. Neden? Amma la yeliku bihaliküm. Sizin halinize uygun düşmeyen. Siz bir hoca oğlusunuz, hocasınız, din adamısınız veya bu tarikatın bir müridisiniz. Sizin halinize yakışmayacak olan şeylerden Mevla sizleri de bizleri de kurtarsın.
İ'lemû, bilin. Neyi bilin? Şunu bilin ki enne dünya, muhakkak ki dünya nedir? Sicnül mümini, müminin hapishanesidir. Dünya müminin hapishanesidir. Hapistesin. Nerelerde yaşarsan yaşa, dünyalık olarak en güzel yerlerde de yaşasan neredesin? Hapistesin. Vel münasibu, uygun olan, lihalis sicni, hapishanenin haline uygun olan, huve o nedir? El vec'u vel elemu vel musibetü. Elem, sıkıntı ve musibettir. Musibettir. Hapishanedeki adamın haline uygun olan budur. Hapiste mutlu olmayı düşünme. Elem olacak, sıkıntı olacak, acı olacak, keder olacak. Çünkü bu dünya senin neyindir? Hapishanendir. Peygamberimizin çektiği sıkıntıyı hiçbirimiz çekmemişizdir. Daha anne karnında babasını kaybetmiş, 6 yaşında annesini kaybetmiş, 8 yaşında dedesini kaybetmiş, Fatıma validemiz hariç bütün çocuklarını kendinden önce kaybetmiş ve Allah-u Teala ona gaybı göstererek neslinden gelen torunlarının şehit olacağını göstermiş, ümmetinin fitnesini göstermiş. Sen bunların hangini gördün ki? Öyle olduğu halde bu dünya hapishanedir yani. Bunu böyle bil. Ve hapishanenin haline uygun olan da elem, sıkıntı, musibettir. Bekle bunları yani. Ölene kadar bekle. Ve lâ yenbagî, uygun değildir. Layık olmaz ne? Et-tezciru vel cez'u, efendim inleyip sızlamak, ağlamak, sızlamak, yakınmak. Neden? Min televvünül ahvali, hallerin değişmesinden. Hallerin değişmesinden ağlamak, sızlamak mümine yakışmaz. Bunu bileceksin. Bu böyle. Bu dünya böyle bitecek yani. Ve ademu husulül amali, ve bir takım isteklerinin, emellerinin yerine gelmemesinden dolayı ve hallerin değişikliğinden dolayı sızlamak, yakınmak mümine ne yapmaz? Yakışmaz. Uygun değil. Buna alışacaksın yani. Efendi Hazretlerimiz öyle buyurdu bir kere sohbetinde. Cennette dünyadan misal verdi. Dünyada bir ziyafet düzenledin. Misafirler çağırdın. Herkes böyle neşeliyken sana bir telefon geldi. Telefonda dendi ki annen baban kaza yaptı, öldüler. Bütün neşen kaçar mı? Kaçar. O yediğin yemekten zevk alır mısın? Almazsın. Ama ahirette böyle bir şey yok. İnsanın kulağını efendim veya zihnini bulandıracak, onu üzecek kötü haber, kötü söz, hiçbir şey ahirette yok. O zaman nerede rahat? Ahirette rahat. Dünyada rahat yok.
Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Ayet-i kerime muhakkak ki her zorlukta bir kolaylık vardır, her zorlukta bir kolaylık vardır. Burada mana şudur. Fekarranallahu subhanehu, Allahu Teala yakın kıldı, verdi. Bi usrin vahidin, bir zorluğa yusreyni, iki kolaylık. Allah buyuruyor ki bir zorluğa iki kolaylık var. Sıkmayın canınızı. Bir yerden sıktıysak iki yerden veririz. Tamam mı? Burada şöyle bir benzetme yapmış. Ben bunu da bu mektubatta ilk defa, hiç aklıma da gelmezdi. Ve yushbihu en yekûnel muradu minhuma. Buradaki iki kolaylıktan murat şuna da benzer diyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu. Yusri dünya vel ahire. Birincisi dünyadaki kolaylık, ikincisi de ahiretteki kolaylık. Yani bir zorluğa iki kolaylık vardan murat diyor. Hem dünyada bir kolaylık var, hem de ahirette bir kolaylık var. Biz hep dünyada iki kolaylık var diye düşünürdük. O da olur ama bu da olur buyuruyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu. Mevla Teala zorluğa iki kolaylık veriyor arkadaşlar. Evet, Mısra la usra fi emrin ma'al kiram. Kerimlerle beraber yapmış olduğun işte zorluk yoktur. Bir işe girdin, Allah dostlarıyla beraber bu işe girdiysen o işte zorluk yoktur arkadaşlar. Hiç sıkılmana, darlanmana gerek yok. Al tesbihini eline, yap tarikat dersini, yap murakabeni, yap zikrini, sana zorluk yoktur. Evet. Mevla Teala İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu'nun bu ifadelerinden istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi mektubu göndermiş olduğu zata diyor ki, hani bitirmek için okuyoruz, yoksa mektubatla alakalı değil. Ve baki ahvali hâzihil hudud, şuradaki arkadaşlarımızın, bu sınırlardaki arkadaşlarımızın hal ve halleri beyyeneha Es-Seyyid Abdülbaki. Abdülbaki, Seyyid Abdülbaki Hazretleri diyor, size bu taraftaki kişilerin hallerini beyan edecek. Vel müşari ileyh, bu Abdülbaki Hazretleri müteveccihun li mülakatikum, konuşmak için sizin yanınıza geliyor. Eğer sıkıntılarınız varsa, dertleriniz varsa sıkıntılarınızı, dertlerinizi ona söyleyin. Muraaten li hukukiküm, sizin haklarınıza riayet edecek ve eşfakan aleyküm, ve size şefkatli olacak, sizin haklarınızı müdafaa edecek şekilde sizle konuşmaya geliyor. Ne sıkıntınız, ne derdiniz varsa onu anlatın. O sizden size doğru şefkatli olacak ve sizin haklarınızı muhafaza edecek. Yani ondan çekinmeyin, ona güvenin demek istiyor. Mevla anlatılanlarla amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala Efendi Hazretlerimizin kontrolünde sülükümüzün, yani şu tarikatımızın, şahsımız için söylüyorum, itmamını nasip eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.
fmhaber.com.